Güveç. Malzemeler: üç yüz gram kuzu eti, bir kase mantar, bir kase sarı biber, iki soğan, bir baş sarımsak, bir kilo patlıcan, yarım kilo domates, bir çorba kaşığı tane sumak, zeytinyağı, tuz. Hazırlanışı: Güvecin zeminine küp doğranmış kuzu etini alın. Üzerine doğranmış soğanı ve sarımsağı alın. Mantarları da ikiye bölüp dizin. Daha sonra pişme sırasına göre biberleri ve doğranmış patlıcanları da ekleyin. En üste kolay pişecek olan domatesleri de doğrayarak ilave edin. Tuzunu ve sumağını ekleyerek güvecin ağzını önce yağlı kağıtla sonra folyo ile kapatarak ocağa pişmeye alın.